Öncelikle geçmiş olsun hepimize. Sizin gözlemleriniz nelerdir? Özellikle bir ihmal meselesi tartışılıyor. Siz neler paylaşacaksınız bununla ilgili?
Şunu yani bir defa ağır bir ihmal var. Açıkça söyleyelim. Türkiye zaten afetler bölgesi. Deprem olabilir, deprem riski var. Seller oluyor. Bu tür denetimsizlikten kaynaklı yangınlar sık sık oluyor. Şimdi her olaydan sonra çok beylik laflar ediliyor. İşte tedbir alacağız deniyor. Tedbir alınmıyor. Veya sorumlulardan efendim işte gerekeni soracağız. Bunlar yargılanacaklar. Gerekli cezalar alınacak diyor. Ama bakın bu zamana kadar yani 50 binden fazla can kaybının olduğu deprem bölgesinde dahi neredeyse bir elin yani 10 parmağı kadar sorumlu dahi bulunamadı. Tahliye edildi herkes. Şimdi burada da günü görüyoruz. Bir defa aşırı para kazanma hırsının bir tezahürü, bir sonucu bu. Yani öncelikle mülk sahibi, işletme sahipleri alınması gereken tedbirleri azami şekilde alacaklardır. Ondan sonra denetim devreye girecek. Efendim şimdi bir kayıkçı kavgası yürüyor. Yerel yönetiminin mi, hükümetin mi? İkisinin de sorumluluğu var.
Tam da bunu sormak istiyordum. Aslında bir yandan da artık siyasi bir tartışmaya dönüştü bu. Hükümet kanadı sorumluluğu belediye, belediye hükümete yüklüyor. Bu artık siyasi bir tartışma gibi görünen bu durumu nasıl yorumluyorsunuz siz?
Bakın şu, öncelikle bir defa ruhsat aşamasında ruhsat işlemi bir bütündür. Evet, o bütünün parçaları var. Yerel belediye bu bir işin bir parçası. Varsa o parçanın sorumluluğu, o da cezalanması lazım. Ama o işlemin, bütüncül işlemin yetkilisi kim? Turizm Bakanlığı. Bütün bu otellerin denetimini yapacak, bu önce ruhsatlandıracak, ardından da genel denetimini yapacak makam, merci Turizm Bakanlığı. Peki yapılmış mı? Yapılmamış gözüküyor. Neden yapılmamış derseniz, siz turizm sektörünün %40 sahibi olan birini Turizm Bakanı yaparsanız, adam kendi sektörünü, kendi işletmesini, kendi otelini denetler mi? İnsanın doğasına aykırı bir şey. Yani o bakımdan burada büyük bir denetimsizlik var. Hem ruhsat aşamasında hem ruhsattan sonraki yıllara sari olarak denetimler yapılmamış. Biraz önce AFAD Başkanımızla da görüştük. Aşağıda cenazelere katıldık. Her dinlediğimiz olayda bir ihmalin olduğu gözüküyor. Yargı son derece bir titiz çalışmayla ihmali olan kim varsa Uzaktan baktığımızda, dışarıdan baktığımızda hem yerel yönetimin hem hükümetin, bakanlıkların bu meselede sorumluluğu olduğu gözüküyor. Bundan artık kim ceza almış, bundan kaçınılmasın. Bu candan daha değerli bir şey yok. 76 candan daha değerli bir şey yok. Para kazanma hırsı, denetimsizlik, ihmaller 76 canımızı aldı götürdü. Buradan ders çıkartmazsak ve buradaki sorumlulara ceza vermezsek daha önümüzdeki günlerde çok can kaybedebiliriz. Utanç verici de bir durum aynı zamanda. Türkiye bu değil aslında. Yani Türkiye gelişmiş bir ülke. Hukukuyla gelişmiş bir ülke. Ama çıkardığımız kuralları uygulatamazsak daha çok bedel öderiz. Çokça mahcup oluruz. Bu gerçekten çok kahredici bir olay. Kahrolduk ve aynı zamanda da yani utanç içerisinde kaldık bu işleri yapan yani görevliler olarak.
Çok teşekkür ederim efendim. Alîkarê Serokê Giştî yê Partiya Paşerojê Birêz Ayhan Sefer Üstün li ser navê şanda Grûba Rêya Nû wate Yeni Yol di nav parlamentoyê de lêre bûn digel Serokê AFADê û digel berpirsên lêre jî civiyan û weke me got behsa îhmalê û xemsariyê di nav medyayê de jî di nav siyasetê de jî nîqaşeke cidî ye di derbarê şewata vê otelê ku 76 kes bibûne qurbanî. Belê em li navçeya herêma Kartalkaya ya geştyarî ku girêdayî bajarê Boluye veke tê zanîn piştî şewitîna otelê û jiyan ji dest dana 76 kesa berdewam şand seredana lêre dikin. Îro di nava rojê de jî dîsa hem şandên hikûmetê û gelek aliyan seredana ciyê bûyerê kirin. Bêguman nîqaşên cidî jî hene li ser xemsarî ve îhmalkarî. Îro yek ji şandên ku seredana lêre kiriye jî şanda grûba Partiya Deva, Saadet û Gelecekê grûba bi navê Yeni Yol di nav Parlamentoya Tirkiyê de birêz Sefer Ayhan Üstün mêvanê min e. Ez ê yekser ji wî bipirsim. Efendim öncelikle geçmiş olsun hepimize. Sizin gözlemleriniz nelerdir? Özellikle bir ihmal meselesi tartışılıyor. Siz neler paylaşacaksınız bununla ilgili?
Şunu yani bir defa ağır bir ihmal var. Açıkça söyleyelim. Türkiye zaten afetler bölgesi. Deprem olabilir, deprem riski var. Seller oluyor. Bu tür denetimsizlikten kaynaklı yangınlar sık sık oluyor. Şimdi her olaydan sonra çok beylik laflar ediliyor. İşte tedbir alacağız deniyor. Tedbir alınmıyor. Veya sorumlulardan efendim işte gerekeni soracağız. Bunlar yargılanacaklar. Gerekli cezalar alınacak diyor. Ama bakın bu zamana kadar yani 50 binden fazla Can kaybının olduğu deprem bölgesinde dahi neredeyse bir elin yani 10 parmağı kadar sorumlu dahi bulunamadı. Tahliye edildi herkes. Şimdi burada da günü görüyoruz. Bir defa aşırı para kazanma hırsının bir tezahürü, bir sonucu bu. Yani öncelikle mülk sahibi, işletme sahipleri alınması gereken tedbirleri azami şekilde alacaklardır. Ondan sonra denetim devreye girecek. Efendim şimdi bir kayıkçı kavgası yürüyor. Yerel yönetiminin mi, hükümetin mi? İkisinin de sorumluluğu var.
Tam da bunu sormak istiyordum. Aslında bir yandan da artık siyasi bir tartışmaya dönüştü bu. Hükümet kanadı sorumluluğu belediye, belediye hükümete yüklüyor. Bu artık siyasi bir tartışma gibi görünen bu durumu nasıl yorumluyorsunuz siz?
Bakın şu, öncelikle bir defa ruhsat aşamasında ruhsat işlemi bir bütündür. Evet, o bütünün parçaları var. Yerel belediye bu bir işin bir parçası. Varsa o parçanın sorumluluğu, o da ceza alması lazım. Ama o işlemin, bütüncül işlemin yetkilisi kim? Turizm Bakanlığı. Bütün bu otellerin denetimini yapacak, bu önce ruhsatlandıracak, ardından da genel denetimini yapacak makam merci Turizm Bakanlığı. Peki yapılmış mı? Yapılmamış gözüküyor. Neden yapılmamış derseniz, siz turizm sektörünün %40 sahibi olan birini Turizm Bakanı yaparsanız, adam kendi sektörünü, kendi işletmesini, kendi otelini denetler mi? İnsanın doğasına aykırı bir şey. Yani o bakımdan burada büyük bir denetimsizlik var. Hem ruhsat aşamasında hem ruhsattan sonraki yıllara sari olarak denetimler yapılmamış. Biraz önce AFAD Başkanımızla da görüştük. Aşağıda cenazelere katıldık. Her dinlediğimiz olayda bir ihmalin olduğu gözüküyor. Yargı son derece bir titiz çalışmayla ihmali olan kim varsa, uzaktan baktığımızda, dışarıdan baktığımızda hem yerel yönetimin hem hükümetin, bakanlıkların bu meselede sorumluluğu olduğu gözüküyor. Bundan artık kim ceza almış, bundan kaçınılmasın. Bu candan daha değerli bir şey yok. 76 candan daha değerli bir şey yok. Para kazanma hırsı, denetimsizlik, ihmaller 76 canımızı aldı götürdü. Buradan ders çıkartmazsak ve buradaki sorumlulara ceza vermezsek daha önümüzdeki günlerde çok can kaybedebiliriz.
Utanç verici de bir durum aynı zamanda. Türkiye bu değil aslında. Yani Türkiye gelişmiş bir ülke. Hukukuyla gelişmiş bir ülke. Ama çıkardığımız kuralları uygulatamazsak daha çok bedel öderiz. Çokça mahcup oluruz. Bu gerçekten çok kahredici bir olay. Kahrolduk ve aynı zamanda da yani utanç içerisinde kaldık bu işleri yapan yani görevliler olarak.
Çok teşekkür ederim efendim.